Merhaba arkadaşlar. Söyleyin, daha önce saçma ve tuhaf hikayeleriniz oldu mu hiç? Onları ne kadar iyi hatırlıyorsunuz? Hiç hatırlamadan bazı şeyler yaptığınız oldu mu? Neden bunu soruyordum ki? Aa evet, şimdi sana bir şey anlatacağım. Başıma gelen değişik bir olay. Bence ilgini çekecek. Bu arada benim adım Oliver. Kısa bir süre önce daha olgun ve bağımsız biri olmaya karar verdim. Ve ailemden ayrı yaşamaya başladım. Katılıyorum, bu ciddi bir adım aslında. Artık tüm kararları kendi başına vermeniz ve kendi sorumluluğunuzu üstlenmeniz harika bir şey. Uzun bir süre aileme bunu söylemeyi düşünmüştüm. Bu yüzden zemini önceden hazırladım. Üniversitedeki eğitimime engel olmayacak yarı zamanlı bir iş buldum. Para biriktirdim ve kiralık dairelere baktım. Sonunda annemin endişelenip ikide bir beni kontrole gelmemesi için ailemin evinden uzakta tek odalı güzel bir daire buldum. Ailemi topladım ve her şeyi olduğu gibi anlattım. Bunun bana iyi geleceğini düşündüğümü söyledim. Annem sadece ne yiyeceğim konusunda endişeliydi. Çünkü ben yemek yapmayı bilmiyordum. Babam ise kirayı kimin ödeyeceğiyle ilgileniyordu. Kiramı kendim ödeyeceğimi, yemek yapmayı öğrenene kadar pizza sipariş edeceğimi ya da kim bilir belki ileride bir kız arkadaşım olabileceğini ve birlikte yaşayabileceğimizi söyledim. İlk başta uzun bir süre düşündüler ve sonra ayrı eve çıkmama onay verdiler. Her şeyi düşündüğümü gördükleri için neden olmasın dediler. Ailemi henüz onlara adresi söyleyemeyeceğim konusunda uyardım. Çünkü rahat olamazdım. Apartmanda her şeyi istediğim gibi yaptıktan sonra onları ziyarete davet edeceğimi söyledim. Tamam dediler. Böylece eşyalarımı taşıdım ve mutlu bir şekilde yeni evime gittim. İhtiyaç duyduğum mobilyaları döşedim. Yerlerini düzenledim ve yaşamaya başladım. İlk iki hafta her şey yolundaydı. Ama sonra doğruyu söylemek gerekirse sabah erken okula gitmek ve akşamları bilgisayar başında oturmak benim için çok zordu. Yarı zamanlı pizzacı olarak çalışıyordum ve sabaha okula gidecek gücüm kalmıyordu. Ve eğer okula gidersem işe gidecek gücüm kalmıyordu. Bu yüzden ne yapacağımı düşünmeye başladım ve bir çıkış yolu buldum. Uzaktan çalışarak geçici bir yarı zamanlı iş buldum. Evet, iyi reklam afişleri hazırlayarak para kazanıyordum ve prensip olarak bu parayla yaşamak mümkündü. Ve bu şekilde çalışma saatlerimi kendim belirledim ve sonunda yeterince uyuyabildim. Noel yaklaşırken bir sürü sipariş aldım. Okullarda tatil edilmişti. Bu yüzden kendimi tamamen işe verdim ve evden hiç ayrılmadım. Bir an önce projeleri teslim etmek ve Noel'i birlikte kutlamak için annemle babamın yanına gitmek istedim. En çok annem beni özlemişti ve ben de onu çok özledim. Tüm gün gece geç saatlere kadar bilgisayar başında oturduğumdan birdenbire bütün gün hiçbir şey yemediğimi fark ettim. Buzdolabında hiçbir şey yoktu ama sonra aniden kapım çaldı. Açtım ve aşağıda sipariş edilmiş bir pizza vardı. Pizza sipariş etmek için ne zaman vaktim oldu ki diye sordum kendi kendime. Ve pizzayı odaya götürdüm. Kanepeye oturdum ve güzelce yedim. Neredeyse hepsini yedim. Tadı beni şaşırttı. Çünkü paket servisçi olarak çalışmama rağmen daha lezzetli bir pizza yememiştim. Sonra telefonumu kontrol ettim ve pizza sipariş etmediğimi fark ettim. O zaman siparişi kim vermişti? Pizzayı yedim ve yattım. Ertesi gün uyandığımda tekrar bilgisayarın başına oturdum ve sonra kapı zilinin çaldığını duydum. Başka bir pizza yine kapının önünde duruyordu. Bu birkaç gün böyle sürdü.
Bu olaydan çok şiştim ve sosyal ağda bunun hakkında bir hikaye yazdım. Herkes gülmeye başladı. Sakın kimseye çaktırmayın, sessizce yemekleri yiyin. Ama çok merak ediyordum. Önemli olan kim beni bu kadar çok besliyordu. Sonra kafamdan bir düşünce geçti. Kesinlikle bu son iş yerimden Janet diye düşündüm. Hoşlandığım kızdı bu. Pizza dağıtım servisinde birlikte çalıştık. Oh, o gerçek olamayacak kadar güzel bir kızdı. İnternet paylaşımlarımı görürse yakında onun kapının önünde göreceğimi düşündüm. Sonra bir arkadaşım bir kamera kurmamı ve pizzayı kimin getirdiğini kontrol etmemi önerdi. Zekice. Ben de aynen öyle yaptım. Pizza her gün yirmi üç sıfır sıfırda bana aynı saatte geldi. Ben de kamerayı kapının önüne koyup bekledim. Ve saat yirmi üç sıfır sıfır olduğunda kapı çalındı. Dışarı çıktım, yerde pizza vardı. Beni biraz korkuttu. Kaydı kontrol ettim ama kimse yoktu. Bu nasıl olabilirdi? Pizzayı aldım, yemeye başladım ve tekrar internete girdim. Başka bir gönderi yazdıktan sonra arkadaşlar teslimatçının muhtemelen kamerayı bildiğini ve ondan saklandığını yazdılar. Ancak bu fiziksel olarak imkansızdı. Çünkü kamerayı hem kapıyı hem de eşiği görecek şekilde konumlandırmıştım. Oturdum ve kaydı izledim. Oh hayır, ne kadar korkunç bir şey. Pizza videoda görünmüyordu. Gözlerimi ovuşturdum. Sanki pizzayı yerden alıp eve giriyormuşum gibi yaptığımı gördüm. Ama aslında elimde hiçbir şey yoktu ve eve giriyordum. O zaman eve ne getirdim diye kendime sordum ve başımı çevirdim. Masamda sevdiğim pizza yerine ısırılmış gazeteler vardı. O anda çok korktum ve resmen ürperdim. Panikten sonra yüzümü yıkamaya gittim. Yüzüme vurdum. Sonra Janet'i aradım. Merhaba Janet, söylesene bana pizza mı getirdin? Diye sordum titreyen bir sesle. Ve bana merhaba, sen kimsin, ne istiyorsun dedi. Telefonu kapattım ve başımı tuttum. Kalbim göğsümde çılgınca atıyordu. Ne olduğunu anlamadım. Sonra adresi aileme yazdım ve gelmelerini istedim. Gelmelerini beklemem sanki sonsuza kadar sürdü. Kapı zilinin çaldığını duydum. Bu yine pizza olursa evden kaçacağımı düşündüm. Ama aniden ailem içeriye girdi. Onları gördüğüme ne kadar sevindim. Orada mosmor ve korkmuş bir şekilde oturdum. Çok hastaydım ve başım ağrıyordu. Ev neden bu kadar gaz kokuyor diye sordu babam. Bir şey mi kokuyor diye sordum. Babam boruları kontrol etmeye gitti ve dairemde gaz kaçağı olduğu ortaya çıktı. Hemen servisi aradılar ve bir ambulans geldi. Beni hastaneye götürdü. Birkaç gün hastanede kaldım ve ancak o zaman aklım başıma geldi. Doktorun dediği gibi gaz sızıntısının küçük olduğu ve beni birkaç gün zehirlediği ortaya çıktı. Bu yüzden halüsinasyonlar görmeye başladım. Kısacası çok sevdiğim için bana biri pizza sipariş ediyormuş gibi hayal edip aslında gazete yiyormuş. Ailem benim için gelmeseydi ne olurdu kim bilir. Tabii o olaydan sonra annem korktu ve beni eve geri döndürdü. Babam gazın kokusunu bile almadığım için onlarla yaşayacağımı söyledi. Belki doğrudur. Henüz tek başıma yaşamaya zamanım gelmemiştir. Videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazın. Abone olmayı unutmayın. Merhaba, benim adım Barry. Çok zengin bir ailenin çocuğuyum ve seçkin bir okulda okuyorum. Hayatım parayla ve paranın verdiği tüm güzelliklerle dolu. İstediğim her şeye sahibim. Ekipman, markalı giysiler, pahalı saatler, hatta kişisel bir şoför. <clears throat> Arkadaşlarım da zengin ailelerden. Tüm buluşmalarımız, sahip olduklarımız ve hala elde etmek istediklerimiz üzerine konuşmalarla geçiyor. Bundan her zaman memnun olduğumu söyleyemem. Sadece böyle yaşadım ve bunun bu şekilde olduğuna inandım.
Ta ki bir gün ailemin sırrını öğrenene kadar. Normal bir pazar öğleden sonrasıydı. Okul yılı bitmişti ve kitaplarımı kilere koymaya karar verdim. Ve yanlışlıkla bir kutu düşürdüm. İçinden bir dolu eski fotoğraflar döküldü. Bunlar tanımadığım insanlardı ve her şeyi dikkatlice incelemeye karar verdim. Fotoğraflardan birinde anne ve babamı gençken gördüm. Şimdi olduklarından tamamen farklı görünüyorlardı. Sıradan şeyler giymiş, çok basit insanlardı. Gucci ve Prada nerede? Ve arka planda neden bir köy var? Sorularla aileme gittim. Şaşırdılar ve bu konu hakkında konuşmak konusunda isteksizlerdi. Annem hemen mutfağa gitmesi gerektiğini düşündü. Ve babam elindeki gazetedeki haberleri büyük ilgiyle okumaya başlayarak yüzünü kapattı. Israr etmedim. Sonra annem içini çekti ve er ya da geç her şeyi anlatmak zorunda kalacaklarını söyledi. Ve o ve babam sonunda sırlarını anlattı. Ebeveynlerimin şehirden çok uzak olmayan sıradan bir köyde büyüdükleri ortaya çıktı. Sıradan ailelerden geliyorlardı. Okuldan sonra şehirde okumaya gitmişler ve asla köye dönmemeye karar vermişlerdi. Köye dair tüm alışkanlıklarını hayatlarından silmeye çalıştılar. Farklı giyinmeye başladılar. Konuşmalarını düzelttiler. Çok çalıştılar ve prestijli bir iş buldular. Sonra babam kendi işini kurdu ve zengin olmaya başladılar. Bunca zaman köye gitmediler. Aileleriyle iletişim kurmadılar. Sosyal çevreleri çok değişti ve herkese gerçek anne babalarını göstermekten utanıyorlardı. Şok olmuştum. Çocukluğumda büyük babalarımın uzakta yaşadıkları ve bu nedenle onlara gidemeyeceğimi söylenmişti. Ancak şehirden sadece elli kilometre uzakta yaşadıkları ortaya çıktı. Çok kötü. Bütün bunları benden nasıl saklayabilirler? Onlarla sadece bir kez doğduğumda birlikte olmuş. Beni göstermeye götürüp sonra oraya bir daha hiç gitmemişler. Babam iki kez ailesinin cenazesine gitti ve hepsi bu. Ama annemin ailesi yaşıyor ve bu büyük annem ve büyük babam olduğu anlamına geliyor. Onlara gitmeye talep ettim. Annem buna karşıydı. Vahşi bir doğa olduğunu, hiçbir koşulun olmadığını ve bundan hoşlanmayacağımı söyledi. Ama umursamadım. Ertesi sabah annem hediyeleri ve yiyecekleri arabaya yükledi ve yola çıktık. Birkaç saat içinde geldik. Resimdeki gibi gerçek bir köydü. Daha önce bu tür bir köye gitmediğim için hiçbir şeyle kıyaslayamıyordum. Tek katlı evler, samanlıklar, inekler. Çok şaşırdım ve her yerde selfie çekmeye başladım. Doğru, burada internet yoktu ve resimleri gönderemiyordum. Ancak daha sonra göndereceğime karar verdim. Büyük anne ve büyük babam yaşlıydı ama bizi gördüklerinde çok sevindiler. Bu insanları hiç tanımıyordum ama çok sıcaktılar ve onlarla iletişim kurmak o kadar güzeldi ki onlarla çabucak ortak bir dil buldum. İki saat sonra annem gitme vaktimizin geldiğini, yoksa karanlıkta araba sürmeyi sevmediğini söyledi. Büyük annemin gözlerinden yaşlar geldi. Evet, ayrılmak istemedim ve bir hafta burada kalacağımı söyledim. Çünkü tatillerim vardı ve okula gitmeme gerek yoktu. Annem şok oldu. Beni dışarı çıkardı ve uzun süre vazgeçirmeye çalıştı. Ama ben kendi başıma ısrar ettim. Sonra benden nerede olduğumu kimseye söylemeyeceğime ve fotoğraf paylaşmayacağıma, aksi takdirde arkadaşların ve komşuların önünde çok utanacağına dair söz aldı. Kabul ettim. Büyük babamın evi çok küçüktü ama bahçesi çok büyüktü. Ayrıca bir de çiftlik vardı.
Bir inek, bir at ve tavuklar. Hepsiyle tanıştım ve en havalı şey tüm bu hayvanların isimleri olmasıydı. Büyük annem onları çok seviyordu. Ailem beni bu kadar sevmiyordu. Akşam lezzetli ve çok basit bir akşam yemeği vardı. Ve bir tür kuş tüyü şilti üzerinde uyudum. Havalıydı. Benim yatağımdan daha iyiydi. Sabah erkenden bir horoz tarafından uyarıldım. Çok kötü bağırdı. Saat sabah altıydı. Tam bir kabus. Kalktım ve kendimi evde yalnız buldum. Herkes nerede? Ne oldu? Onları aramaya gittim. İlginç bir şey olmamış, sadece köyde hayat sabah çok erken başlıyormuş. Büyük babam bütün hayvanları besledi ve büyük anne fırına çoktan ekmek koymuştu. Ekmek kömürlü bir fırında pişiriliyor. Herkesin elektrikli fırınlar olduğunu sanıyordum. Ama büyük annem ekmeğin fırında daha lezzetli olduğunu söyledi. Sevgiyle yapılıyor. Gerçekten de Fransız ekmeği büyük annemin ekmeğine kıyasla daha solgundu. Çok sevindim. Ekmek için hamuru nereden alıyorlar diye sordum. Aşçıları yok. Büyük annem güldü ve ekmeğin çok lezzetli olacağını söyledi. Her şeyi sevgiyle yapmalıyız. Kahvaltıdan sonra dedem beni tarlaya götürdü. Orada buğday yetiştiriyordu. Gerçekten güzel sarı başakçıklar. Bunun erken ekim olduğunu söylediler. Ayrıca kış ekimi de vardı. Sonbaharda ekilir ve istersem ben de katılabilirim. Tabii ki istedim. Gerçekten istedim. Büyük babam tarlayı sürmek için traktör kullanmada usta olmam gerektiğini söyledi. Wow, traktör. Daha önce böyle bir makine görmemiştim. Ama gerçekten öğrenmek istedim. Büyük babam bana kontrollerin kolay olduğunu söyledi. Önce onunla antrenman yapmayı teklif etti. Ama reddettim. O kadar çok yarış oyunu oynadım ki kendime yüzde yüz güveniyordum. Yarış oyunlarındaki en iyi oyuncuydum. Direksiyonum bile var. Ve bu sadece bir traktör. Ferrari değil. Kokpite atladım, çalıştırdım ve gaza bastım. Kontrolü kaybettim. Bu kullanımı kolay olmayan devasa bir makineymiş. Çiti yıktım. Kümesin içine girdim. Tavuklar uçuştu ve traktörden çıktığımda horozlar bana saldırıp gagalamaya başladı. Büyük babam onları uzaklaştırdı. Etrafa baktım. Korkunçtu. Tüm avluyu mahvetmiştim. Ama o kızmadı bile. Şimdi her şeyi düzelteceğimizi ve bir dahaki sefere birlikte sürmeyi deneyeceğimizi söyledi. Ve düzeltmeye başladık. Daha önce hiç kendim bir şeyler yapmamıştım. Ve çok iş vardı. Akşam hareket bile edemedim. Şehre dönme arzusu vardı ama traktörü kullanma arzusu daha güçlüydü ve kaldım. Bir hafta sonra şehre dönmedim ve bir ay sonra hala köydeydim. Annem beni her şekilde ikna etmeye çalıştı ama ben kaldım. Burada yaşamaktan gerçekten zevk aldım. İlk başta zordu ve köydeki insanlar beni tanımıyorlardı. Bana ailemin tüm köylere davrandığı gibi davrandılar. Ben onlara yabancıydım. Ama zamanla beni daha iyi tanıdılar ve benimle arkadaş oldular. Nehire birlikte balık tutmaya gidiyoruz. Dedem ateşte çorba pişirmeyi öğretti ve büyük annemin ekmeğinden daha lezzetli hiçbir şey yoktu. Her gün büyük babamın buğdayı ne kadar sevdiğini izliyorum. Ondan un yapıyorlar ve en lezzetli ekmeği yapmak için hamur yoğuruyorlar. Şehirde böyle bir şey yok. Sonra burada bir maden yattığı aklıma geldi. Kendi fırınımı açmaya ve şehre ekmek sağlamaya karar verdim. Kendi birikimim vardı, yeterli olmalıydı ve bu yüzden çalışmalarıma başlamadan önce bir kırsal okulda okuyacağım ve büyük anne ve büyük babamla yaşayacağım konusunu gündeme getirdim. Annem uzun süre ağladı. Babam sessizdi.
Zor bir konuşmaydı. Sonra kabul ettiler ve artık ben bir köylüyüm. Bugün önemli bir gün. Tarlayı traktörle sürüp kendi buğdayımı kendim ekeceğim. Traktör kullanmayı öğrendim. Bu büyük bir başarıydı. Ve şimdi buğday ekildi. Bu da ilkbaharda lezzetli ekmekler olacağı anlamına geliyor. Şimdi büyük babamın unundan ekmek pişirmeye başladım. Ekmek çok lezzetliydi ve her gün en yakın şehirlere gönderiyordum. Satış patlaması oldu. Bölgedeki en popüler ekmek oldu. Ve bugün babam beni aradı. Ekmeğimi kahvaltıda yediğini, uzun yıllardır böyle ekmek yemediğini ve bugün bizi ziyarete geleceğini söyledi. O akşam en zengin adam bendim. Çünkü tüm sevdiklerim tek bir masada toplanmıştı. Herkes yanımda. Annem, babam, büyük annem ve büyük babam. Ne düşünüyorsunuz? Gerçek zenginlik para mıdır? Yoksa tüm sevdiklerinizin yanında olması mı? bir milyon lira mı daha iyi yoksa birbirine sıkı sıkı bağlı bir aile mi? Yorumlarınızı yazın ve kanala abone olmayı unutmayın. Selam millet, benim adım Alan. Liseden yeni mezun oldum ve üniversitede okumak için başka bir şehre gittim. Ve şimdi bir mahkumum ve şehrimin sokaklarını süpürüyorum. Nasıl olduğunu bilmek ister misin? Liseden mezun oldum. Üniversite okumak için başka bir eyalete gittim. Ailem benim adıma çok mutluydu ve hatta benimle gurur duyduklarını bile söyleyebilirim. Yeni hayatı ailem dışında gerçekten sevdim. Yeni arkadaşlar, bir pansiyonda yaşamak ama ders çalışmak. Bu hiç ilgimi çekmiyordu. En çok sokak yarışlarını seviyordum. Havalı ve heyecan vericiydi. Her gece bir mekan aradım ve havalı sürücüleri, hızlı arabalarını ağzım açık bir şekilde izledim. Ve tabii bir süre sonra yarışlara katılanlarla tanıştım ve onlardan araba kullanmayı öğrenmeye başladım. Üniversiteden tamamen koptum ve bir süre sonra okuldan atıldım. Ama pek umursamadım. O zamana kadar zaten hayatı full hızla yaşıyordum ve hatta yarışlardan para bile kazanıyordum. Benim için her şey harikaydı. Doğru, sokaklarda yarışmak yasal değil ve bu nedenle bir süre polis peşime düştü. Ama onları hep atlattım. Gerçekten iyi araba kullanıyordum. Neredeyse bir yıl boyunca arananlar listesindeydim. Beni göremediklerine inanmaya başladım. Ama sonra bir noktada yakalandım. Mahkeme ve korkunç bir ceza vardı. Hakim beni hapse atmadı. Para cezası bile vermedi. Beni bir yıl araba kullanma hakkından mahrum etti. Ehliyetimi aldı. Ve bu yasağı ihlal edersem bir yıl hapis cezasına çarptıracağını söyledi. Şok olmuştum. Başka bir işim yoktu. Başka hiçbir şey yapamazdım. Bu yüzden üniversiteye dönmek zorunda kaldım. Bir sürü dersten geçmek zorunda kaldım. Ve yaşayacak yerim yoktu. Peki bu durumda ne yaptım sanıyorsun? Evet, aileme gittim. Evet, yaptığım her şeyi kabul etmekten utanıyordum. Ama ailemin bana yardım edeceğinden emindim. Doğru, onlara mahkemenin kararını söylemedim. Babam üniversiteden atıldığım için çok hayal kırıklığına uğradı ve beni desteklemeyeceğini, okumak istediğim için maddi sorunlarımı kendim çözmem gerektiğini söyledi. Ama sorun şu ki araba kullanmaktan başka bir şey yapamıyordum. Garson, satıcı ve hatta bebek bakıcı olarak iş bulmaya çalıştım. Ama hepsi boşunaydı. Bu işlerde kötü değildim. Resmen umutsuz vakaydım. Deneme süresinin bitmesini bile beklemeden her yerden işten çıkarıldım. Bu tam bir başarısızlıktı. Ailem gittikçe daha fazla hayal kırıklığına uğradı. Sonra bir gün bir sonraki görüşmeye gittim. Ve sonunda şirketin yöneticisi araba kullanıp kullanamayacağımı sordu.
Evet dedim. Ama ehli beni dinlemedi. Anahtarları bana attı ve onu hemen bir toplantıya götürmemi söyledi. Yoksa geç kalacaktı. Harika bir yolculuktu. Mutluydum. Uzun zamandır araba kullanmamıştım. O toplantıya gitti ve ben de arabada onu bekledim. Görüşmeden sonra elimi sıktı ve beni şoför olarak kabul ettiğini söyledi. Ayrıca hiç bu kadar havalı bir şoförle seyahat etmediğini de ekledi. Ona her şeyi söylemek istedim ama bana maaşımın miktarını söyleyince fikrimi değiştirdim. Şimdi başka bir durumdaydım ve kimsenin bir şey öğrenmeyeceğinden emindim. Her gün işe adeta uçarak gidiyordum. Arabamı çok sevdim ve bu iş benim için en iyisiydi. Yarım sene hızla geçti. Kimse beni aramıyordu. Trafik cezası yoktu ve cezamın bitmesine sadece iki ay kalmıştı. Yakında ehliyetimi alacağımdan ve her şeyin aynı olacağından emindim. O gün bir toplantıya gidiyorduk. Önümüzde bir trafik sıkışıklığı vardı. Yavaşça ilerliyorduk. Yaklaştığımızda bir kaza olduğunu gördük. Doktorlar yaralıyı bir ambulansa taşıdılar. Kapıları kapattılar ve ilerlemeye devam ettiler. Aniden ambulans zikzaklar çizmeye başladı ve sonra çitlere doğru sürdü. Tüm arabalar dağılmaya başladı. Ambulans aniden durdu. Doktor dışarı atladı, hemşire yardım istemeye başladı. Hızlı bir şekilde araba sürebilecek bir sürücüye ihtiyaçları olduğunu söyledi. Müdüre beni gönderdi. Bu şehirde hiç kimsenin benden daha iyi araba sürmediğini ve hastayı çabucak hastaneye sadece benim götürebileceğimi söyledi. Dürüst olmak gerekirse o anda sonuçlarını düşünmedim. Kendimi düşünmedim. Gerçi o zaman da belki de düşünmeye değerdi. Reddetmem gerekir diye düşünüyorsun. Yoksa o ambulansı sürerek doğru olanı mı yaptım? Genelde düşünecek vaktim olmadı. Doktorlara koştum ve ambulans şoförünün hastalandığını ve şimdi acilen hastaneye götürülmesi gerektiğini ve şehri iyi bilen ve herkesi çabucak hastaneye götürebilecek bir şoföre ihtiyacı olduğunu öğrendim. Yardım edeceğimi söyledim ve gittik. En hızlı yolculuğumdu. Sokak yarışlarım sırasında bile o kadar hızlı gitmedim. Arabanın yanıp sönen bir ışığı olduğundan tüm sürücüler bizi görür görmez yanlara ayrıldı ve bize yol açtı. Doktorların bizi beklediği hastaneye çok çabuk gittik. Herkes içeri alındı, ben ise oturdum ve bekledim. O anda polisle konuşmak zorunda kalacağımı anladım. İlk düşüncem kaçmaktı. Ama kaçmayı bırakıp eylemlerimin sorumluluğunu alma zamanının geldiğine karar verdim. Ne düşünüyorsun? Belki de kaçıp tekrar başka bir eyalete yerleşse miydim? Ve elbette ki polis geldi. Benden ifade almaya başladılar. Veri tabanına girerek araba kullanma konusunda mahkeme yasağım olduğunu öğrendiler. Memurlar elbette beni kelepçeleyerek karakola götürdüler. Şimdi ikinci bir duruşma ve bir yıl hapiste karşı karşıyayım. Yasağı çiğnediğimi anladım ama insanlara yardım etmeyi reddetmedim. Ya da yapsa mıydım? Bunu hücremde otururken sık sık düşündüm. Kafamda çok sayıda soru ve düşünce vardı. Ailem davranışımdan dolayı büyük hayal kırıklığına uğradı. Babam gelmedi bile. Yardım edecek kimsem olmadığını ve en kötüsüne hazır olduğumu biliyordum. Duruşma günü akrabalarımı görmeyi bile beklemiyordum. Ve bu benim için en korkunç kazaydı. Mahkeme salonuna girdiğimde şok olmuştum. Sence orada ne gördüm? Anne, baba, arkadaşlar, müdüre. Evet evet ve yine evet. Bir de tanımadığım ama aralarında ailesiyle birlikte oturan ambulans şoförü, doktor, hemşire ve ambulansta taşınan hasta da vardı.
O da ailesiyle birlikteydi. Çok şaşırdım. Bu kadar çok insan nereden geliyordu? Tüm bu insanlar neden buradaydı? Tutuklanmamın ardından müdürüm her şeyi öğrenmeye başladı. Ve gerçeği öğrendiğinde tabii ki yanıldığımı ve kanunu çiğnememem gerektiğini anladı. Ve aynı zamanda ambulansa yardım etmekte iyi yaptığıma inanıyor ve genellikle harika bir adam olduğumu düşünüyordu. Bütün bu insanları toplayarak ailemle konuştu ve hatta benim için bir avukat tuttu. Ve bugün hepsi beni korumak için mahkemeye geldi. Mahkeme oturumu çok uzundu. İddia makamı geçmiş davamdan tanık bile çağırdı. Ancak tüm bu insanlar mahkemeye iyi bir adam olduğuma ve birkaç hayat kurtarabileceğime dair güvence verdi. Bana öyle geliyor ki belirleyici an babamın ifadesiydi. Suçumdan dolayı suçlu hissettiğini ve hatta bana karşı cezayı çekmeye hazır olduğunu söyledi. Çünkü bana o kadar kızdı ki yardım etmek bile istemedi. O yüzden beni kanunu çiğnemeye zorladı ve şoför olarak işe girmeme sebep oldu. Bunun için ona çok minnettarım. Bu sözlerden sonra hapse girmekten bile korkmadım. Jüri uzun süre müzakere etti ve sonunda karar açıklandı. Şehirde üç ay ıslah cezasına çarptırıldım. Bu bir zaferdi. Mahkeme tüm koşulları, iyi davranışlarımı, insanları kurtarmaya katılımımı ve tüm tanıkları dikkate aldı ve hapis cezasının bana zarar verebileceği şehrin sokaklarını temizlemem gerektiği sonucuna vardı. Sadece son cümleyi ihlal ettim. Bu yüzden araba kullanma hakkım olmadan fazladan altı ay daha görevlendirildim. Elbette üzgündüm ama bu sefer kesinlikle böyle bir destekle bu cezayla baş edebileceğime karar verdim. İşte bir hikaye. Şimdi şehirde bisikletle dolaşıyorum. Bu da havalı ve sağlığım için iyi. Müdüre ehliyetim iade edildiğinde beni kesinlikle işe geri alacağını söyledi. Ancak ben reddettim. Ne de olsa işe gitmek istediğim yeri zaten biliyorum. Bana öyle geliyor ki bu iş sadece benim için yapıldı. Üstelik ambulans şoförü bana hangi sınavlardan geçilmesi gerektiğini zaten söylemişti. Ne düşündüğümü tahmin ettin mi? Tahminlerinizi yorumlara yazın.
Merhaba, ben Nihat. yirmi üç yaşındayım ve müzik olmadan bir gün bile yaşayamam. Çocukluğumdan beri müzik hayatımın bir parçası olmuştur. Babam piyanist ve annem besteci. En iyi şey onları birlikte çalışırken görmek ve yeni besteler yapmalarıydı. Bundan daha iyisini görmedim ve duymadım. Benim için en zoru çalacağım enstrümanı seçmekti. Bu yüzden evde büyük tartışma çıkıyordu. Babam piyano çalmamı, annem ise keman çalmamı istiyordu. Ama sonunda akla gelen en basit aleti, gitarı seçtim. Bu yüzden de annem ve babam kızgındı. Çünkü onlar klasik tarzı seçmemi istiyorlardı. Ben kendim için daha iyi bir yol seçtim. Sonunda çaresiz kaldılar ve bana gitar aldılar. Çok çalıştım ve gece gündüz akorları öğrendim. Her gün kendi tarzımda müzik yaratmaya çalıştım. Ve seçimimden bir gün bile pişman olmadım. Çünkü kendi seçimim olduğunu hissettim. Üniversiteden mezun olduğum zaman dünyaya kendi müziğimi gösterme zamanının geldiğini düşündüm. Ve sokak müzisyeni oldum. Ebeveynlerin yaptığım tercihe verdiği tepkileri tahmin edebiliyorsunuzdur. Ama her şeye rağmen devam ettim. İnsanlar seviyordu ve bir sürü insan etrafımda toplanıyordu. Yaptığım müziğin başkaları tarafından beğenilmesi ne kadar hoş ve havalı. Sokak müzisyenliğim altı ay sürdü. Yabancı iki adam yanıma yaklaştı ve kendilerini bir radyoda yapımcı olarak tanıttılar. Ve bana stüdyoda kayıt teklif ettiler. Sonunda fark edildiğimi düşünüp kabul ettim.
Her şey yolundaydı. Üniversitede yazdığım dokuz şarkıyı kaydettim. Genel olarak bu kayıt süreci bir ay sürdü. Stüdyo içinde çalışan çocuklar büyük bir yeteneğim olduğunu ve albümümün kısa sürede popüler olacağına söz verdiler. Tabii ben kendimden emin değildim. Kayıt sürecinde onlarla arkadaş olduk. Pek yardımcı olmadılar ama onlara inandım. Çıkış tarihi on yedi Şubat olarak belirlendi. Doğum günümden daha heyecanlı bir şekilde o günü bekledim. Sonunda o gün geldiğinde iTunes'a girip baktığımda albümümü gördüm. Ayrıca YouTube'da da yayınlandı. Babam Paul kim diye sorana kadar çok sevinçliydik. Dedim bilmiyorum. Babam daha sonra bana tüm albümün yazarının Paul olduğunu söylediğinde inanamadım. Sonra aklıma geldi. Beni kandırdılar ve müziğimi çaldılar. Hemen stüdyoyu aradım. Telefonu açmadılar. Babamla stüdyoya gittiğimizde stüdyo kapanmıştı ve kimseyi bulamadık. Ne yapacağımı bilemedim. Sonra babam bana stüdyo sahibinin adını sordu. Adının Haluk Kara olduğunu söyledim. Babam bu ismi duyunca çılgına döndü. Haluk ve babam gençlik yıllarında birlikte çalışıyorlarmış. O iyi şarkıları kandırmak için böyle sinsi yöntemler kullanıyormuş. Babam hemen polis aradı ve durumu açıkladı. Ama bu davada Haluk'u suçlayabileceğimiz bir kanıt yoktu. Ama sonra babam geçmişten kalan kanıt ve sözleşme olduğunu söyledi. Sonra polisle birlikte Haluk'un evine gittik. Gözaltına alındı. Haluk kendine yöneltilen suçları reddedip yalanladı. Ama beni ve anne babamı görünce bir şey demedi. Sonra sessizce arabaya bindi. Yakın zamanda sadece beni değil birçok ünlü insanı dolandırdığını öğrendim. Haluk hak ettiğini buldu ve tüm ekibiyle birlikte hapse girdi. Ama başka bir problem vardı. Müziğim popüler hale geldi ve bir milyondan fazla dinlendi. Yazarı ismini silip tekrar yüklemek istedim. Sonunda dahice bir çözüm bulup Paul takma adını aldım. Ve bana neden bu ismi aldığım sorulduğunda bu hikayeyi gülerek anlatıyorum. Sizin bu tarz hobileriniz var mı? Bizimle yorumda paylaşın. Hikayemi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.